İlk çağ Mısır uygarlığında ölümden sonra yaşama inancı bulunmaktaydı. Buna göre gelişmelerinden hangilerinin ölümden sonra yaşam inancı sonucuna bağlı olarak ortaya çıktığı savunulabilir? Şimdi ölümden sonra yaşam ahiret inancıdır. Hangileri ahiret inancına bağlı olarak ortaya çıktı? Güneş yılı esasına dayalı takvim. Bu Nil Nehri'nin taşmasıyla ilgiliydi, tarımla ilgiliydi, ahiret inancıyla ilgili değildi. Ama piramitlerin yapılması, piramitler firavunların evleridir, mezarlarıdır. İşte Firavun tekrar dirildiğinde o piramit şeklindeki evinde dirilsin diye yapılmış. Halktan olan kişilerde de labirentler olurdu. Bunun yanında mumyacılık tıp ve eczacılığın gelişmesini sağladı. Mumyada bedenin bozulmasını önlemek için o bedenin içini açmışlar. Tabii bu tıpı geliştirmiş. Bedenin bozulmasını önlemek için ilaçlar yapmışlar. Bu da eczacılığı geliştirmiş. Buradan 2 ve 3'e ulaşabiliriz. Bunlar ahiret inancıyla ilgilidir. Cevap E seçeneği. İlk çağda Mısır tarihinin Orta Krallık döneminde eyaletlerdeki valiler zamanla merkezden uzaklaşarak bağımsız hareket etmeye başlamışlardır. Bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Merkezden uzaklaşarak bağımsız hareket etmek, yarı bağımsız yapıları ortaya çıkarır. Bu da feodal güçlerin ortaya çıkmasını ortaya çıkarır. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Toplumsal huzur, üretim faaliyetleri ya da kültürel etkileşimle bunun ilgisi yok arkadaşlar. Cevap Mısır'daki krallar Mezopotamya kralları gibi Tanrı'nın topraklarının işleyicisi değil, doğrudan sahibidir. Bu bilgiler dikkate alındığında Mısır uygarlığıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Mısır'daki krallar doğrudan toprağın sahibi, yani bir tanrılar. Bu da tanrı kral anlayışının olduğunu gösterir arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Mezopotamya'da rahip kral anlayışı varken Mısır'daki firavunlar aynı zamanda tanrı kabul edilir. Tanrı kral anlayışına göre hareket edilirdi. Burada cevap C oluyor. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağ Mısır uygarlığı için söylenemez? A. Özgün bir uygarlık oluşturmuşlardır. Söyleriz çünkü etrafı çöl ve denizlerle çevrili, çok az istilaya uğramıştır. B. Hieroglif yazıyı kullanmışlardır. Doğru. Kendilerine ait bir resim yazısı vardı Mısırlıların. Mısırlılar Mezopotamya'daki çivi yazısını kullanmamışlardı. C. Tıp ve mimaride gelişmişlerdir. Evet, bunun da sebebi mumyacılıktır. Ahiret inancından dolayı mumya yaparlar. Bu mumyalarda insan bedeninin içini açıp temizlemeyi gerektirirdi. Tıp bu yüzden gelişti. Mimaride anıt mezar yapımından dolayı gelişmişti.
D. Güneş takviminin esaslarını keşfetmişlerdir. Evet, Mısır bir tarım ülkesiydi. Nil Nehri'nin taşması ve onun taşma zamanını hesaplamak astronomi, takvim bilimiyle ilgilenmeyi gerektirmişti. E. Kolonicilikte gelişmişlerdir. İşte bu yanlış. Eski çağ uygarlıklarında Mısır'ın koloniciliği, yani Mısır ülkesi Akdeniz kıyısındaydı ama koloniler oluşturmamışlardı. Dolayısıyla cevap E seçeneği. İlk büyük uygarlıkların Mezopotamya ve Mısır'da görülmesinde durumlarından hangilerinin etkisi bulunmaktadır? Bir, dinsel anlayışın uygarlaşmaya olumlu katkısı. Bakın Mısır'da Tanrı Kral anlayışı, ölümden sonraki hayata inanmak yani ahiret inancı, mimariyi, tıpı, eczacılığı geliştirmiştir. Yine Mezopotamya'da Sümerlerin Ziggurat denilen tapınaklarının bir gözlemevi olması, onların ay yılı esaslı takvimi geliştirmelerini sağlamış. Yine vergilerin tapınağa getirilmesi matematiği geliştirmiş ve çivi yazısını ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla uygarlığın gelişmesinde din etkili. Sonra her iki ülkenin de ticaret bakımından yeterli potansiyelinin olması zenginleşmelerini sağlamış. Bu da uygarlığı geliştirmiş. Ve yine Mısır'la Mezopotamya'nın yaşam koşullarının uygun olması da tabii ki uygarlıkların burada gelişmesini sağladı. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği. Mahabharata ve Ramayana destanlarıyla bilinen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu isimlerden bu destanların Hint uygarlığına ait olduğunu da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Persler İran'daki bu uygarlıktı. Zerdüşt dinine sahiplerdi. Romalılar işte ilk çağın eski çağda hukuk kurallarıyla ön plana çıkmış olan bir uygarlıktı. Yunanlılar demokrasiyi geliştirmişti. Çinlilerin de kağıt, matbaa, barut ve pusulayı bulduklarını biliyoruz. Hintlilerin de bu destanları ön plana çıkmış. Cevap B. Mısır'da Firavun adı verilen tanrı krallar hem yasa yapıcı hem de ülkenin ve ordunun başındaki en yetkili kişiydi. Bu anlayışın durumlarından hangilerini engellediği savunulabilir? Merkezi otoritenin güçlü tutulmasını engellemez. Demokratik bir ortam oluşmasını engeller. Ekonomik faaliyetlerin gelişmesini engellemez. Burada engellediği demokratik ortamdır. Cevap yalnız 2, B seçeneği. Yukarıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangilerinde tek tanrı inancı görülmüştür? Tek tanrı inancı yukarıda sadece İbranilerde görülür. Mısırlılarda çok tanrılı din, Perslerde de çok tanrılı dinler vardı. Cevap yalnız 1, A seçeneği.
İran'da kurulan Persler, M.Ö. 6. yüzyılda Anadolu'yu egemenlikleri altına almışlar ancak kültürel yönden etkileyememişlerdir. Bu durumun temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? A. Perslerin sömürgeci bir politika izlemesi. Değil. Şimdi kültürel yönden etkili olamamak, yani mimari eserleriyle Anadolu'ya imzalarını atamamışlar. Bunu demek istiyor soru bize. Bunun sebebi Anadolu'da Pers uygarlığından daha gelişmiş bir kültürün bulunmasıdır arkadaşlar. Cevap bu yüzden B seçeneği oluyor. Yukarıdakilerden hangileri Perslerin özellikleri arasında yer alır? Persler posta teşkilatını kurdu, ülkeyi satraplık denilen eyaletlere ayırdılar. Ama kast sistemi Perslere ait değildi. Kast, Hint medeniyetine ait bir sistemdi. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. Hitit kralları başrahip, başkomutan, başyargıçlık görevlerini birlikte yürütmüşlerdir. Bu bilgilere bakılarak Hititlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Laik yönetim anlayışı bulunmamaktadır. Başrahip olmasından anlıyoruz. 2. Krallar birden çok alanda yetki sahibidir. Din, ordu, bakın yargı alanında yetki sahibiler. Buna da ulaşırız. 3. Merkezi otorite zayıftır. Buna ulaşılamaz. Ulaşılabilen 1 ve 2 D seçeneği. Hitit kralları veliahtı belirleme hakkına sahiptir. Urartularda krallar büyük oğullarını veliaht olarak atayabilmektedir. Bu uygulamaların aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmeye yönelik olduğu savunulabilir. Şimdi bunlar veliaht belirlemek arkadaşlar taht kavgalarını önlemek içindir. Eğer veliaht belirlenmezse hanedan üyeleri arasında taht kavgaları olurdu. İşte bunu önlemek için ne yapmışlardır? Veliaht belirlemişler. Böylece merkezi otoriteyi güçlü tutmaya çalışmışlardır. Yani cevap C seçeneği.